Asla hiçbir sorundan kaçmadı, kaçmayacak.
Biliyor musun nasıl ahım tutuyor?
Buradayız.
Of.
Cevabı verilmeyecek meselemiz yok.
Tam da vaktinde göndermişim zarfı. Kimmiş?
Ben çıkıyorum. Geç kalma, tamam mı?
Hı hı. Geçsene. Gelme ihtimalim olmadan.
Ben hayatımı seninle olma ihtimali üzerine kuruyorum, farkında değil misin? Bu söylediğin hayatta duymak istediğim son söz. Saçmalık. Düpedüz saçmalık. Sen bu hale nasıl geldin ya?
Ben bu hale tek başıma gelmedim Selim. Bunu sen de biliyorsun.
Hayır. Bilmiyorum.
Öyle mi? Hayatını benimle geçirme ihtimali üzerine kuruyorsun ama... Tamam neyse ya. Tartışmayalım.
Seni ne kadar sevdiğimi bilmiyor musun? Ne kadar özlediğimi. Bize bunu niye yapıyorsun Esma?
Ben yapıyorum değil mi? Her şeyi ben yapıyorum. Her şeyin suçlusu benim. Gerçekten ben daha fazla konuşmak istemiyorum. Daha fazla üzülmek de istemiyorum. Adını ne koyarız bilmiyorum. Ama aramıza bir şey girdi. Öyle değil mi? Bunu artık kabul edelim.
Arkadaşlar, sağlıklı bilgi alabilmeniz için gelişmeler hakkında düzenli basın toplantıları yapmayı planlıyoruz.
Selim yüzüğünü çıkarmış.
Hepinize çok teşekkür ederim.